Acımız büyük. Ben Sakarya'ya, Hendek'e, Akyazı'na bu patlamayı hisseden, patlamadan etkilenen e, bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Bu havai fişek patla, fabrikasında meydana gelen patlamada hayatını kaybeden e, dört vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. İkisini şimdi buradan uğurladık. Mekanları cennet olsun. Geride kalanlarına, ailelerine e, hem başsağlığı diliyorum hem sabrı cemil niyaz ediyorum. Tabii üç vatandaşımıza henüz ulaşılamadı. Tabii ümidimiz ve temennimiz odur ki inşallah bir vesile ya fabrikada değillerdir ya da inşallah sağ bir şekilde ulaşmayı Rabbim nasip etsin diyorum. Tabii yüzden fazla yaralımız vardı ama bunların büyük bir çoğunluğu taburcu edildi ve şu anda yirmi yirmi iki hastamız hastanelerde tedavi görüyor. Bu yaralanan, bu patlamadan etkilenip yaralanarak şu anda hastanede tedavi gören e, vatandaşlarımıza da Yüce Rabbimden acil şifalar niyaz ediyorum. İnşallah tamamı e, en kısa zamanda e, yaraları iyileşir, iyileşir, sağlıklarına kavuşarak inşallah kısa zamanda hastaneden taburcu olurlar. Onların ailelerine de kendilerine de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Tabii vatandaşlarımızla görüştüğümüzde e, bize aktardıkları bilgiler, bizden talepleri var. Onların başında aynı fabrikada daha önce de defaten e, bu tür patlamaların yaşandığı, e, can kayıplarının olduğu, bu denli büyük olmasa da can kayıplarının olduğu, yaralanmaların olduğu ifade edildi. E, aynı fabrikada bugün dün e, bunun yaşanmış olması e, gerçekten çok acı, aynı zamanda düşündürücü. Tabii burada fabrika sahibinden kaynaklanan ihmal mi var, hata mı var? Denetlemelerden kaynaklanan bir ihmal mi var? Yani e, bu nereden kaynaklanmışsa mutlaka tespit edilmeli. E, ve burada eksik, hata, kusur varsa, noksanlık varsa e, bunun e, mesulü olanlar hakkında e, mutlaka hem idari hem de hukuki e, işlemler, e, ceza işlemler kısa sürede başlatılarak bu olayın peşi bırakılmamalı ve üstü örtülmemeli. E, bir başka husus, tabii bu tür fabrikalarda e, risk her zaman vardır.
Ee, önemli olan e, en üst düzeyde tedbirler alınmış mıdır? En son teknoloji kullanılmış mıdır? E, çalışma koşullarına uyulmuş mudur? Bunlar önemlidir. Bunlar belirlenecektir ama benim şahsen düşüncem şudur. Artık bu tür fabrikaların, yani havai fişek e, fabrikalarının, çünkü eğlenceye yönelik bir şey bu neticede, e, Türkiye'de e, bu bölgelerde ben olmasını şahsen doğru bulmuyorum. E, Türkiye bunları çok rahat bir şekilde dışarıdan e, temin edebilir. Aynı zamanda bir de havai fişek döneminin kapanması gerektiğini düşünüyorum. Artık dronlar var, lazerler var. E, yani bunlar e, onun yerine almış vaziyette. Bence devletin buna el koyması lazım ve bunları kapatması lazım. Bakın, bir vatandaşımız burada cenazede e, hayatını kaybedenlerden bir tanesinin yakını çok ilginç ama o derecede ibret verici e, ve içimizi acıtan bir şey söyledi. O da şudur. Dedi ki daha dün havai fişek fabrikasında patlama oldu. Biz yakınlarımızı kaybettik ama gece burada havai fişekler patlatıldı dedi. Şimdi dolayısıyla da bu gerçekten çok acı bir şey. Acı hepimizin. Dolayısıyla da acıyı hepimiz paylaşacağız. Ateşin düştüğü yerdeki özellikle vatandaşlarımıza, kardeşlerimize sahip çıkacağız ve duyarlı olacağız. Duyarlılığımızı asla kaybetmeyeceğiz. Ben e, bu düşüncelerle bir kere daha e, dünkü patlamada hayatını kaybeden dört vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar niyaz ediyorum. Rabbim inşallah bir daha ne burada ne de başka bir yerde e, insanımıza, milletimize, memleketimize böyle bir acı e, yaşatmasın. Bunun yolu da tedbirden geçiyor. Evet, takdir Allah'ındır ama biz de tedbir almakla yükümlüyüz. Buradan Hendek'e geçeceğiz. Hem olay yerini e, ziyaret edeceğiz. Orada incelemeler yapacağız. Parti heyetimizde genel başkan yardımcılarımız, il başkanımız, ilçe başkanlarımız, merkez karar üyelerimizle bugün buradayız. Oradan da hastanedeki vatandaşlarımızı e, ziyaret edeceğiz. E, yetkili makamlarla zaten dünden beri valimiz başta olmak üzere e, sürekli bilgi alışverişi yapıyoruz. Bunu yapmaya devam edeceğiz ve e, bu olayın da sonuna kadar Büyük Birlik Partisi e, takipçisi olmaya devam edecektir diyorum.